Selamun aleyküm hanımlar. Karadenizli Annenin Marifetleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel sıralı e, harika bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Her birine ayrı değer veriyorum. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Hanımlar, şuradan ipimi tutturacağım. iki üç zürafa ileriden şöyle bu şekilde ipimi tutturdum. Şöyle bir tane boş zürafa yapacağım. Şimdi çiçeğimin yapımına başlıyorum. Şöyle çok hafif yüksek olacak şekilde içinden geri dönüyorum. Buraya şimdi bir tane pirpik yapacağım. Uzun, çok uzun olmayacak. Bu boy yeterli bana göre. Tekrar yan pirpiğe iniyorum. Tekrar indiğim pirpiğin içinden, yani ipin içinden geri yukarı çıkıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde tekrar aşağı iniyorum. Bunu dört kez tekrarlayacağım. Son kez. Bu şekilde aşağıya iniyorum şimdi.
Şöyle biraz yuvarlak şekilde kalacak ipimiz. Aşağıya indim. Tekrar bir tane boş zürafa yapıyorum. Az önceki işlemi yapacağım. Şöyle hafif yüksek kalacak şekilde ikinci zürafanın içinden geri dönüyorum. Tekrar pirpik yaptım. Şimdi aşağı iniyorum. Bu şekilde biraz daha yavaş yapayım. Bu modeli yeni yapmak isteyenler de, öğrenmek isteyenler de yapabilir. İnşallah faydalı oluyorumdur. Öğrenmek isteyenlere, isteyen herkes, heves eden herkes yapsın diye isterim. Şöyle üçüncü pirpiyi yapacağım. Aşağıya indim. Son kez bu işleminde pirpiğini yapıp aşağıya ineceğim. Biraz fazla uzun kaldı gibi. Hemen onu ayarlıyorum şimdi. Evet. Bu şekilde olacak. Yolu bu şekilde devam edecek. Ben yolunu, modelimi yapacağım yere kadar devam edeyim. Bir sonraki aşamayla tekrar geleceğim. Hanımlar, ben modelimin yolunu tamamladım. Modelimi yapacağım kadar. Bakın ne kadar güzel oldu. Kalıp gibi. Şimdi üstüne şuralara bir işlem daha yapacağım. Şimdi küçük küçük işlem yapacağım için uzun ip takmadım iğneme. Şöyle şuradan ipimi takıyorum.
Küçük bir pirpik yapacağım oraya. Şu e, yolunun kenarına yaptığım boyut yeterlidir. Bakın şu boy. Şimdi şuraya çıkıp ipimi kesiyorum. Şuradaki ipimi de temizleyeyim. Tekrar diğer rengimi de sizlere göstereyim. Şöyle. Bu şekilde. Aynı yandaki pirpik kadar uzunlukta olacak şekilde şöyle biraz kısaltmam lazım. Şu boyda. Evet. Şimdi içinden geri dönüyorum. Ve bu şekilde pirpiğimi kesiyorum şimdi ipimi. Pirpiğimi yapmış oldum. İpimi de temizleyeyim. Evet hanımlar. İki rengimi e, yaptım. Şimdi şu krem renginde koyacağım. Kremden biraz daha koyu bir renk. Hepsinden böyle tek tek koyacağım. Tekrarlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Hanımlar, ben modelimi tamamladım. Renklerini de yaptım. Hepsini sıralı çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle ters tarafından da göstereyim. Ee, isterseniz mesela çemberin renginden şu yeşilini yapabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Ben yeşil kullanmak istedim. İçindeki renkleri kullanmak istedim. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz, abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz, bundan sonraki paylaşacağım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah nasip ederse. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.